Arkadaşlar, hocalara geldiniz, hoş geldiniz. Bugün sizlerle LGS YKS sınav psikolojisinde aile içi iletişim psikolojisi nasıl yönetilmeli? Bugün sizlerle bunları konuşacağız. Aslına bakarsanız LGS ve YKS yaş grubu olarak baktığınızda ortaokul ve lise dönemini kapsamaktadır. Ve bu dönem ortalama ergenlik dönemine denk gelmektedir. Ve aslında ergenlik dönemi denilen şey bizlerde, yani öğrencilerimizdeki fizyolojik, psikolojik, duygusal değişimlerin yaşandığı bir dönemdir. Bu anlamda baktığınızda ciddi manada aslında davranış kontrollerinin, dijital bağımlılığın, aile içi iletişim psikolojisinin, akranla ilgili çalışmaların birçok farklı arka boyutta psikolojik parametreleri var. Dolayısıyla ergenlik dönemindeki bu kadar değişimler beraberinde LGS ve YKS yaş grubunda aslında sınava hazırlanma dönemi ve arka planda bu öğrencilerin aile içerisinde iletişim psikolojisi. Anne babaların bu anlamda çok büyük rol oynadığını söylememiz mümkündür. Çünkü baktığınızda anne babalar da öğrenciler gibi aynı sınav döneminden geçmektedir. Ve bu sınav psikolojisini aile, ergen yaş grubu, yani sınava hazırlanan öğrencilerimiz, aynı zamanda öğretmen kadromuz, bu alandaki arka planda da uzmanlar. Aslına baktığınızda bu bir takım çalışmasıdır. Ve bu süreç ne kadar profesyonelce değerlendirilirse, aslında bu süreç ne kadar profesyonelce değerlendirilirse arka planda da öğrenci ve aile o kadar az yıpranmış oluyor. Ve beraberinde muhteşem bir akademik başarı onları bekleyecektir. Hem bu şekilde aile ile öğrenci arasındaki psikoloji yıpranmayacak, hem öğrenciler çok güzel bir akademik başarıya ulaşacak, hem de bu süreç çok daha sağlıklı yönetilmiş olacaktır.